Evet arkadaşlar, şöyle göstermek istiyorum. Kan portakalıymış bu. İlk defa deneyeceğim. İçi de dışı gibi koyu. Greyfurt'a benziyor görüntüsü. Aşırı da bir aroması var ve tuhaf bir aroması var. Yani e, portakal kokmuyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Gerçekten portakal kokmuyor. Gerçekten böyle sanki içine e, farklı aroması yüksek bir meyvenin kokusu verilmiş gibi. Yani ben soydum. Şöyle dedim hani bir soyayım. Ben bunları atmayacağım. Bunun reçeli nasıl oluyor onu merak ediyorum. Reçel yapacağım. Bir sonraki videom kan portakalı reçeli videosu olacak. Soydum. İşte bu dış kısmında kalan o sarı kısımlarını da alıyoruz. Gerçekten tadını çok merak ediyorum. Hani greyfurt'u biliyoruz. Portakalı biliyoruz. Mandalinayı biliyoruz. Limonu biliyoruz. E, turuncu biliyoruz. Gerçi bir dakika, ben turunç yemedim hiç, onu bilmiyorum. Onu da bir ara test etmem lazım. Yani sadece reçeli olduğunu biliyorum. Şimdi bunun arka kısmında şurada bir bağlantı kısmı var. Şöyle bakın, şu kısmını alacağım. Ne yaptım? Orayı açtım. Ve oh, su yok bunda. Evet arkadaşlar. Normal portakaldaki gibi hiç böyle suyu akmadı. İçi de gerçekten böyle kırmızı. Acaba greyfurt gibi ekşi midir? Öyleyse boşuna para vermiş olmayayım. E, şeker katıp reçele çeviririm. Çünkü yenmezse eğer. Evet, tadına bakıyoruz. Hmm. Tadı yok bunun. Şu anda <clears throat> buradan aldığım kokuyu buradan tad olarak hissedebiliyorum. Fakat şunu söylemek istiyorum. Sanırım bunlar beklemiş. Ee, hiç tadı yok. Suyu da kalmamış. Lezzetli mi? Güzel, yenir. Yani portakal gibi ekşi değil, asitli değil. Beklediğiyle alakalı da olabilir. Greyfurt gibi ekşi değil. Böyle insan yerken böyle yapmıyor. Dediğim gibi e, sanırım uzun süre beklemiş. Bana taze demişti.
Ama güzel. Tatsız. Ne ekşi ne tatlı. Çekirdeği de varmış. Hmm. Çekirdeğinin şekli biraz farklı. Ya tutamıyorum şu anda da. Normal gibi değil. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kan portakalının tanıtımını yaptık. Ekşi değil, tatlı değil. İçi de dışı da kırmızı. Ve zevk meselesi. Ben daha alır mıyım? Almam. Portakal alırım. Videomu beğenip takip etmeyi unutmayın.